Dur.
Az içeri gir. Z'yi alacaklar seni.
Ya burada bizi siktireceksin ya. Respawn hazır buradakiler. Bas yetmiş.
Ah de oh de.
altmış tat. altmış tat Z T oyna. Çık geri şimdi. Aferin lan Bayram. Adamın önüne koşuyor.
Oğlum sen bayramı tanımıyorsun lan. O bu işe yeni başlamadı oğlum.
Bayram var ya adamın önüne koşuyor amına koyayım.
Vallahi Bayram sen neredesin ya?
Blok yapıyor.
Arkanda okçu varmış lan dayı.
Aşağı nereye gidiyorsun oğlum işte. Ben onu diyorum zaten, orada da okçular var.
Çek beni.
<laughs> Aman oğlum niye gidiyorsun oraya sen?
Demedim dayı.
Beni de alsana yukarı.
Ortalarını görüyor musun?
Kal burada. Bak burada kal, Z respawn oyna. Burada kal. Arkayı siktir et şu anda. Şu anda arkayı siktir et. Gidemen abi. Adamlar şeytan şeytan onlar. O Francolar. Bak bize bakıyor şu an.
Sağ
İn.
Bir besmele çekin anasını ağlatır.
topladı. Sağ.
Gel bana.
Sağ geliyor.
Bana gel. Yürü önüne koş altmışını uzat. Bas. Arkasına devam et yürü. kırk beş kırk beş.
Sol.
Safarak yürü. En soldan yetmiş bas. Öldük.
Açkomenko. Sol diyor. Nova geliyor.
Yok ya o sıra yürüyorlardı doğru. Ama biraz refleksi.
Bayram, Bayram bir ben biraz pres oynayayım lan.
Geç yaptık refleks.
Oyna.
He?
Oyna.
Şimdi değil ya. Bir dahaki C R yaparsınız.
Dur. Dur. Bir dahaki C R.
Ya oğlum burada alışayım ya. J R'de mahvederim sizi ben.
Yok buraya yap. Bol ortasına bak. Buraya yap. Hazır. Bak bak bak. Bol ortasına bak. Solda Explorer sola kaçıyor. Yürü oraya. Sağa dön yaklaş yetmiş. Bas buraya. Amına koyayım öldürüyor. Sola koş altmış yaklaş. Bas. Hemen geri gel. Geri gel.
Yavrum benim be.
Bana gel. Bana gel. Bana gel.
E, aynı bir, bir yetmiş vurduğun yer geldi.
Burada kal. Burada kal. Dön kırk beş restorana yaklaş yaklaş. Yürü yürü. kırk beşini açık tut hazır. Sağlı. Bas. Çık geri bir tur. Sola vuracak. Geri gel. Dön sola yaklaş. Şuraya koş koş. yetmişine yaklaş. Bas. Arkasına koş altmışını uzat ileriye kadar sağlı hazır ileri. Bas. Ananı sikim be.
Ama geldiler ya. Kaos çıkacak.
Çıktı zaten ya şu an. Var mı teki?
Düştü.
Çıkıyor çıksana ya da. Kuru ağaç gibi bir şey vermiyor. Verim yok.
Var kaç.
Alıyorum.
İnşallah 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 inşallah. Kaçtıysan çek Nideli Nideli Nideli. Yap buraya. Aferin Nideli. Nerelere çıkmış lan başım ya.
Arkaya bak.
Gel benimle aşağı. F R at kendine. Sağlı yürüyeceksin tamam mı?
Düştü düştü.
Bekle. Taşa daha var. Düşmek üzere. Sağlı koş. Koş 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 koş.
Düştü. Osman düş.
Koş abi koş.
Sağın geliyor. Ayık al. Tam sağın geliyor.
Gel gel bana gel bana gel bana gel. Respawn'a şuraya koş koş. yetmişinle devam et. Bol ortasına sağlı sağlı yetmiş. Bas. Arkasına altmış at ileriye doğru. Geri gel. Z T oyna.
Ben? E ben?
Odin'i aldım. Z T oyna. Burada kal lan çıkma. Çık geri çık. Amına koydum böylesin.
Aldım seni.
Hemen atlıyor ya. Buraya gel. Kafama gel.
Odin burada mısın lan?
E ben?
üçü aldım.
Aldım.
Kafama oyna. Bak. Bol ortasına hazır. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Koş bol ortasına yaklaş. Yürü altmış. Bas.
Ben nasıl öldüm oğlum?
Sağlı yetmiş buradakiler. Bas. beş tat. Hemen geri gel. Kim öldü orada? Nideli. Burada mısın? Aldım.
Ben yokum ha.
Tamam gel. Nideli buradasın. Z'ne geliyor.
Tepedeyim tepede aha.
Bekle bekle bekle. Geri gel geri gel geri gel. Çık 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 çık. Öldüler. Gel bana şimdi tekrar bol içine gideceksin. Gel taşın dibine gideceksin. Yürü. Toz at. Hazır. Çıkar çıkmaz önüne altmış. Bas. Senin ananı sikim ben. Şu
Bekliyor orada.
Orospu.
salaklara vurdurdu bana dedi ya.
O salaklar da onu vurdu ama.
Üf, opal ring, ring alırmış.
Bol ortası hala ana baba günü.
Üf, şuraya bak ana.
Amına koyayım şuraya bak sen. Respawn'ın biri var dolu. Aynen aynen. Bu respawn'ın üstü dolu.
Bekle bekle bekle.
Mariana.
Direkt respawn'a Emrah seri.
Tamam hadi.
Dört bendesin.
Adam sağa bakıyor görmüyor musun?
Anasını gel.
<laughs> Yanımızda
Bir de F dokuz
Mele geldi lan.
yanımızda.
level amına koyayım bakın. Dur. Bekle kaçıyorum bekle. Ay Allah'ın al burası da okçu.
Ay.
Aldım üçü. Bu taraf bu taraf beyler bak bu taraf bu taraf dolu. Gel bana. Bana gel. Gel sağdan. Sağlı yürü. Sağlı yürü bak yeme şuradan. Gel bana gel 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 gel. Tepeden düşüyor bak mele. Sağlı yürü sen. kırk beşini hazır. Bas önüne kırk beş. Koş şuraya yetmişini uzat. Bas. Ma devam et. Bas şimdi.
Hadi ben Sinan'ı
Gel sağlı gel sağlı gel sağlı gel sağlı. Çık staplayarak. Çık çık altmışını uzat bas kafana.
aldım odunu.
Hemen Z T oyna. Gel şimdi geri gel geri gel geri gel geri gel. Dön Z T oyna. Sol geliyor. Çık geri soldan atlanacak. Çık geri yetmişini dönmek üzere. Çık. Çık sen çık çık çık. Hazır. Dön oraya yaklaş yetmiş. Bas. Arkasına devam et. Sağlı koş dibi altmış. Bas. Devam et arkasına yürü.
Ne sövüyordur Sinan şimdi.
Koş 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 koş.
Sinan bir üç gün önce Sinan'ın borusu ötüyordu.
Z oyna Z oyna Z oyna. Respana respana hazır altmış. kırk beş bas. kırk beş at. altmışın dönecek. Çık geri.
İçin.
Bizim önümüzdeki işte M ile bir sike yaramıyor dayı. Leo'lar falan bir şey sike yaramıyor. Amına koduklarım ya. Yap şuraya. Vuracağız oraya. Yapacak bir şey yok. Kansu geliyor kafana yetmiş hazır sollu. Bas. Hemen Z T oyna, Z T oyna, Z T oyna, Z T oyna.
üç.
Aldım ben üçü. Sağ üstte altmış atacaksın. Gel şimdi sağ üstte bekle bekle bekle.
Dakika.
dördü aldım. Gel şimdi yürü alttan. Toz at. Sakın takmayın bak sağ üstte. Geri gel. Çık geri. Kafana hazır altmış. Geri çık çık. Dön şimdi sağ üstte. Geri gel geri gel. Dön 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 sağ üstte yürü yürü. Yürü. Yürü altmışını uzat respana devam et. Bas. kırk beş at.
Çıktım lan ben. Nasıl çıktı oğlum çar buraya?
kırk beş at. Gel şimdi şuradan. Geri gel geri gel. Çık geri çık geri. Sağ üstte yetmiş. Bas.
İçin geldi.
Çık geri saklayarak.
Kaçtı biri oradan.
Başta geldi ya. Orada değil de respanda da o kadar adam yoktu ha.
Çar nasıl çıktı lan oradan?
Niye? Yok mu tipi kaçan?
C S çıkmış.
Ay o C S'nin amına koyayım bir şey atlıyor ki. Çekiyorum yaptım buraya.
Boru sıkı gibi yani.
Ananı B P'ni sikim ya. <laughs> Direkt Z'sine geldi.
Alıyorum.
Al baba. Tamam Mariana çekiyor bırak.
Çitin diğer hoca.
Tamam Mariana öndeymiş zaten. Arkan geliyor dikkat et bu tarafa gel bu tarafa gel. Çift geliyor bak. Buradan çıkar çıkmaz okçu arkan taraf. Hazır yaklaş.
Kanka sekiz almadın.
Geri gel. Dibi hazır atmış. Öldüler. Abi amına koyayım kaç defa alacağım ya. Gene çektim gene gitti. Seni biri çekti herhalde. Yürü ben de sollu.
En solun okçuya dikkat et. Bol içine yaklaş. Dön sağlı şu magelere. Gel sağlı. Duvarın dibine oynayacağız. Gel. Koş şu magelere yürü yürü. Aradan atmış. Bas. Arkasına devam et. Yürü altmış. Ya çek beni ya. Lanet gelsin ya.
Aldım, yürü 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 yürü. Devam et ileri yürü yürü yetmişlere.
Yürü yürü.
Gir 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 gir. Vur.
Bas.
kırk beşte sollu vur. Tam yerinde düştüm var ya.
Oğlum hemen girseydin o ara.
Çık geri. Yap şu duvar dibine. Burada kal. Yap, bol içi var. Yap buraya. Bol içi geliyor bak şurası. Sağ taraf. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Dön oraya yaklaş altmış. Bas. Hemen geri gel bir tur daha. Çık geri safyarak.
Sağdan geliyor onlar.
Çık geri. Bize tek oyna. Kafana yetmiş bas.
T P ben de Odin'i aldım.
Kafana yetmiş at. Çıkmaya devam et abi. Sollu gel bana. Bize tek şimdi. Bol ortası geliyor. Gördün mü? Sola gel. Önce dışarı doğru gel. Tekle şu salağa. Get the point sola atlatacak bak. Sola koş yürü yaklaş yaklaş yürü altmışını uzat döndü. Sağa dön içeri yaklaş altmışını uzat bas. Hemen geri gel.
Siktir be. Benim düşmedi. <clears throat>
Aldım ikiyi.
Adam hem para var hem oynuyor.
Aldım üçü. Bekle burada. altıyı aldım. Koş bol içine yaklaş tekrar toz at. Yaklaş altmışını uzat. Geri gel. Geri gel. Koş tekrar yürü yürü öldüler. Koş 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 koş. Koş. Sollu koş ortaya altmışını uzat bas. Arkasına sağa yetmiş at. Sağa yetmiş at, kırk beş at. Geri gel sonra ananı sikeyim sen. Onur var ya. Aldık da.
Adam ölürken bile adam götürüyor.
Gel buraya gel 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 kaçma buraya gel lan. Kaçma lan buraya gel lan. T P yap. Bol ortasını gördün mü? Koş altmışını uzat sağlı sağlı Federico'ya bas. Geri gel sonra. Tekrar yaklaş yürü yetmiş yaklaş yaklaş yetmiş respana. Devam et bas.
Bayro!
Geri gel.
Arkan geliyor.
Geri gel. Geri gel. Geri gel. Mageler geliyor. Geri gel. Hadi biraz daha hızlı. Hadi biraz daha hızlı. Çık çite kadar çık. Nasıl yiyorsunuz abi siz ya?
Yürüyemedim. Takıldım. Takıldım ben ya.
Beşi aldım.
Burada kal. Koş magelere yaklaş yürü. Bekle. Bayro biraz on K çalış. Yaklaş önüne yürü altmışını uzat. Devam et toz at. Sağlı bas.
Hayır, pot basmıyorlar.
Sollu koş resmana yaklaş yetmiş. Bas.
Sağ vurdu.
Senin ananı sik.
Sağ ölmedi ya.
Bayro sürekli sağ tıka mı basıyorsun lan?
Alacağım ama.
Makro mu kullanıyorsun?
Anam anam. Bayram abin S P pot kullanmaz bile.
Çekiyorum ama beni siyah diye bir varıyor kovalıyor.
Bu ne lan?
Ada.
Efendim.
Hı?
Çay ver kızım.
Yazıklar olsun. Taşak mı geçiyorum ben?
Oğlum benim kızın ismi Ada.
Senin ismin o değil ki ama Emrah.
Benim adım Ada oğlum. Oyunda Ada.
Ya siktir git ya.
Bunun iki var ya on yıldır kullanıyorum. Yap şuraya resmana bak. Yap şuraya.
Ne, ne bok oldu belli değil.
Yap şuraya.
<laughs>
Kafana yetmiş sollu tepeye doğru. Bas. altmış saat. Z T oyna. Hangi nick? Neydi dayı anlamadım ki.
Karı ismi karı.
He yengeydi. Yap tepeyi.
Adanalı adam. <laughs>
Kalk kızım.
Yap tepeyi buraya gel.
Gel.
Ya Bayram Allah razı olsun. Şu mikrofonumu uzaklaştıracağım.
Sola koş altmış bas. Hemen geri gel sonra saplayarak.
Evet.
Geri gel saplayarak. Tekrar yaklaş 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 yürü yürü. Orospu çocuğu adamlar öldü ya, geri gel.
Arkası geliyor yetmiş. Arkası geliyor.
Gel bana bana gel bana gel. Koş önüne yaklaş yetmiş devam et. Şurayı aç hazır çukura devam et. Bas. Geri gel sonra geri gel geri gel geri gel.
Evet. Adamlar oh be. Sonunda toplu bir şekilde
Çık geri çık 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 çık.
Oh be, içim
kestik ipneleri.
Kal
Vallahi billahi var ya. Ah.
rahatladı.
burada kal kal kal. Kal. Yaklaş şimdi yürü.
O dün senden kadar benim rahatladı.
Taş yaklaş yürü.
<laughs> İpnelerin hepsi kesildi bize.
Sola gel sola gel önce sola gel.
Al sana paralılar.
Dön sağa yola yaklaş altmışını uzat. Bas.
Paralı piçler.
Hemen geri gel. Gel geri. Tekrar dön yetmiş arkana bas. Hemen geri gel. Gel geri gel bana gel bana gel bana gel bana gel bana gel.
Neyse adam on sikiyor. Biz bir kere arada idare ediyoruz.
Sağa geliyor bak gördün mü? Bekle burada.
Yoruldu. Sen al.
Yoruldu ama.
Geri gel.
Tepeden dolanıyorlar.
Sen al Mustafa.
Hmm, nereye geliyor?
Sağ olsun.
Bir şov yapıyor. Yoruldu ama bitirdi.
Gel hazır yaklaş. Yürü yürü önüne altmışını uzat. Tut şunu tekle tekle tekle. Devam et koş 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 koş. yetmiş de tekle. Hazır sağ kafana yetmiş bas. Çık geri saklayarak. Kim öldü orada?
Odin.
dördü aldım. altmışın dönüyor. Gel buraya yaklaş altmışını uzat sağ dibe bas. kırk beş at.
Sol geliyor.
Batı Prez iki, elini yarım kaldırdı öldü çar.
Var mı kaçan?
Evet. Ağaç arkası.
Al.
Altıdan başlıyorum.
Aldım iki.
Nasıl kaçabildin lan sen?
Aldım üçü.
Hey yavrum.
Bir de ağaç arkası.
Arkada oynuyor ya. Geri gel. Geri gel.
Asas içinde.
İçinde asas var. Çık geri kafana yetmiş. Bas.
Aa, Davidson.
Aha.
altmış da atma altmış. Geri gel. Geri gel. Geri gel.
Ümit aldım ben.
Geri gel. Geri gel.
Bekle bekle bekle.
Geri gel. Beni çekersin.
Yap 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 yap. Önünden Sinanlar gidiyor.
Aldım ikiyi. Aldım ikiyi bekle. üçü de aldım. üç burada dördü aldım. Koş altına sol altına sol altına. Lan!
Askumenko sağ vurdu.
Sana inandım.
Sikimenko.
Bayram ora bakıyormuş.
Sana güvendim.
O Bayram ora bakmadı.
Sana inandım.
Sonradan gördü.
Sana koştum geldim miydi? Öyle bir şarkı vardı. Hazır yap dayı bol içine bak.
Yapma ya.
Yap buraya bol içine bak. Önce respana bak. Respana bak. Respana bak. Respana altmışınla yaklaş yürü. Bas.
Almadın üçü. Üçü de gelmiş.
Geri gel sonra o zaman.
Üç beş.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Amına koyayım.
Aldım üçü.
Tohumda öldüm ya.
Geri çık.
<laughs> Adamlar temiz doğuyor.
Tolta öldüm ne lan?
Nasıl şaşırmıştır adam.
Hazır ol. Hazır ol. Lan niye çekiyorsun lan dayı? Ters yaptım amına koyayım. Önümde bak adamlara. Koş koş respana yürü yürü önüne. Bas buraya bas. Respana bas. Tvintelere bas. Tvintelere bas.
Odin yok, ben yokum.
Sıkıntı yok. Buradakiler bassın. Rezil olduk tam olarak amına koyayım. Kaçıyorum çekiyorsunuz. Uçuyorum çekiyorsunuz. Niye çektin lan beni? Hala çekiyor ya.
Vur amına koyayım.
Lan neyi vuracaksın? altmış yetmiş attık biz.
Bak vur bir şey vur ama.
Kımıldama.
Aldım. Sabit kal.
Hayır.
Aldım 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 aldım.
Lan buradan ben nereye gideyim Mustafa? Kurban olayım. Yarrağını yediğim.
Ya aşağı düş ya tepeye vurdur. Burada da alt, altına topluyor bak arkaya.
Tekle şunu.
Sinanları kovalıyorum. Sinanlar sol üstte bak bak T P'si orada bak gördün mü? Sürekli geliyor alttan. Yürü şimdi şuraya yaklaş.
O
Toz at. Ölecek o, sen devam et. Sağlık hoş resmen atmışsın uzat. Paradise kafasına. Bas. kırk beş at, kırk beş at, kırk beş at, kırk beş at.
dallattır bu ipne bir herif ya.
Öldü magesi zaten.
Başta bu bizi dalladı.
Z T oyna. Hayır yetmiş atma ya. Z T oyna. yetmişi başka yere vurduracağız. Hayır bekle. Gel sağ altına.
Biz de deriniz diyor.
beş dakika C S.
Yine C S.
on beş mi?
Koş önüne toz at. Açık tut Noah'nı.
Sol.
Geri gel. Koş sağlı şuraya koş lan şuraya şuraya şuraya. Geri gel.
Çekemetrelere koş.
Duvar dibi geliyor. Geri gel. Dön bowl içine yürü atmış. Bas. Hemen geri gel. Oğlum yapmayın ya.
Agresif görmedi ama. Helal olsun.
Ben de bu Destiny Mistini.
Helal.
Buradayım da alıyorum.
Alma.
Almayın mı? Alıyorum.
Hepsi sağ alttan geliyor bak.
Aksaray, Aksaray'la dikecekler amına. Abi kurtarayım bari.
Sağ alttan gidiyoruz. Gel baba. Bak hadi. O değil. Vurmuyor ha bu amına koyayım.
Bir dakika.
Vuruyorum diyor da.
Ne vurmuyor bakayım.
Gel önüne altmışını uzat. Bas. Kafana yetmiş at.
Diğeri bitti ya, işi bitti.
Kafana yetmiş at. Kafana yetmiş at. Çık geri sap yere. Bir Z T oyna. Z T seri seri seri. Z T Z T Z T. Çık geri açıl şimdi. Açıl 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 açıl. Açıl. Bir daha Z T değiştir. West Ham diye biri. Çıkar parti şuraya.
Oha.
Üf, ne dövdüler be.
Çıkar yetmişini harcama. Çıkar şuraya yetmişini harcama. Hazır. Koş önüne yetmiş tepeye doğru. Bas. Ma devam et yürü yürü. Bas şimdi. Kafana altmış at sonra. Hemen stop yaparak geri gel. Çık geri.
Aldım koca olanı. Çekilmiyordu amına.
Kanka bir tekli alır mısın?
Tamam.
Çar kan ter içinde kalıyor çekeceğim diye.
Adam, adama kür at lan.
Sana.
Onda onun defterinde kür diye bir şey yok.
Kür istedi ya senden Rayvat.
O da kür skill'de yoktur ya.
Anlamadım ki.
Aldım.
Sol alt.
Sol alta koş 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 koş. altmışını uzat. Bas.
Hadi be.
kırk beş at. Devam et arkasına yürü yetmişin sollu çite. Bas.
Hayda.
Z T oyna.
Lan ne oluyor oğlum? Hayda haydi be hu. <laughs>
<laughs> Gel buraya. Bana gel, önüm var ya, bana gel, bana gel. Kafama gel. Kafama gel.
Keyif keyif.
T T.
Ne T P'si?
Ne tepesi? Hangi tepe?
Yaklaş önüne.
T T diyorum ama.
Sola koş, sola koş, sola koş. Yürü yürü ortaya koş. Yürü altmışını uzat. Devam et, durma durma. Açık tut. Devam et. Bas. kırk, kırk beş at, kırk beş at, kırk beş at, kırk beş at.
Allah.
<laughs>
Geri gel kafana yetmiş bas.
Bu da amına koyayım konuşuyor.
Garip garip sesler. Aa aa Allah o.
Yap şuraya. Yap şuraya, kımıldama. Yap kımıldama. Yap şuraya. Respana bak. Respana hazır yetmiş. Bas. Önüne devam et yürü. Devam et. Hadi bırak hadi işi gücü yürü. Hala duruyor ya. Lan yürüsene amına koyayım.
Yürüsene lan hı de lan hı.
üç defa S verdim. Kimse bilmiyor.
Kaoston çık arkamızda.
Kaos.
Gel gel boş ver kaosu gel. Sola gel önce, sola gel, sola gel, sola gel. Atlatacak bak sana. Gel sola.
Emrah diğer uçta ekspozeler var sağında birlediğin yer.
Gördüm gördüm. Gel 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 gel.
Asas da içine geldi şu an.
Z T at. Arkasına yürü atmış bas.
Anasını.
Oğlum bu Murat var ya şeytanın sağ bacağı gibi pezevenk aynı ya.
Buraya kal, buraya kal, buraya kal, yap buraya. Koş şimdi bol içinde soldan yürü. Yürü, soldan yürü. Daha yeni öldüğün yere koş. Yürü altmışını uzat, toz at, devam et. Açık tut altmışını hazır. Çitin dibine bas. kırk beş at sonra, kırk beş at. yetmişine yaklaş ileriye doğru devam et. Yürü yürü yürü. Saldın, bas. Hemen geri gel. Geri gel. Bize tek at. Lan ölmem lan.
Ha öldük lan.
Nereden geldiler? He, yap, yapmayacağım, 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 yapmayacağım. Beni kovalıyor. Uzman yapma.
Ne yapmayacağım?
Kaç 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 kaç. Geliyor ipnenin oğlu. Oo tepede geliyor. Öldüm herhalde. Bana vururlarsa. Vurmadılar. Ayrılar ben es geçti. Hazır. üç, iki, bir. Yap şimdi. Yap. Sol üstte bak. Ayrılar tepede. Onlara koşacaksın. Geri at kendine. Sol at. Koş şimdi sol üstte yürü. Bak şuradalar yaklaş. Yürü yürü altmışını açık tut. Devam et. Sağlı. Bas. Arkasına yürü. Devam et. Yürü yürü yetmiş devam et. Bas. Hemen Z T oyna.
Nasıl dağılıyorlar la?
Z T oyna.
Hmm, bum.
Z T oyna. Z T oyna. Z Z Z Z Z Z Z Z Z.
Bum.
Z oyna.
Vurun.
Sürekli Z oyna. Sürekli Z oyna. Sürekli Z oyna.
Cettin dede.
Sıkıntı yok.
<laughs>
Sol altın geliyor. Çık geri. Sol, resmana yürü. Yürü. Resmana yürü. Geri gel. Sağ altına yürü altmış. Yürü sol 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 tepeye tepeye hazır. Bas altmış. Gel arkasına yürü.
Basamadım.
Gel gel yürü yürü. Dibe dibe yetmiş. Bas. Hemen Z T oyna.
Alt taraf geliyor, sola git.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Ekstra gel, geri gel, geri gel. Bana gel, buraya gel. Burada kal.
Askan koruyun.
Burada kal. Hazır sol üstte yaklaş, yürü yürü altmış. Bas buraya. Ma öldürer, geri gel. Sağ alta gel. Karın baksın kafasına.
Kalmaz getiriyor alttan.
Gel. Tek başına.
Sağ altı.
Toplasın bırak bırak. Duvarın arkasına toplayacak o bilerek. Bak topluyor şu an.
Hazır. Bas oraya yetmiş.
Yapma bunu yapmazlar ya.
Bum.
altmış at, altmış at, altmış at, kırk beş at.
Yapma lan.
Oğlum yapmayın lan.
Gel bana şimdi sağdan.
Adamları ne var ne yok boşaltıyor. Yetmedi silah fırlatacak elimizdeki.
Toz at. Koş sola. Koş sola. Koş sola yaklaş. Sağ üstüne hazır.
Vurun kanka ya.
Tepeye yaklaş. Yürü altmış uzat. En sağa dön tepeye. Bas altmış. Hemen iki tane Z T at. Z T oyna.
C S.
Gel sola. Gel sola. Bana gel. Bana gel. Bana gel.
Oğlum saniye başı C S çıkıyor lan.
Bak buradan yürü. Buradan yürü. Buradan yürü. Buradan yürü. Buradan yürü. Önüme yürü. Sağdan gel.
Düştü.
Sağdan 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 gelsin. Sağdan gel. Sağdan gel. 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 Dön şimdi sola yaklaş. yetmişini uzat. Devam et. Durma durma devam et. İleriye kadar hazır. İleri ileri altmış. Bas. kırk beş at.
Vurun lan.
Geri gel. Kafana yetmiş sağlı yola bas.
Lobo'ya Lycon'a bir kere vuracağım elle vuramadım ya.
Çok öldürdü be solumdan gelen sürprizler. Onlar darladı orayı. Bana fırsat vermedi yani, anladın mı? Sürekli yürümek zorunda kaldım.
Al al. Bayram abim dövüyorlar.
Gel aşağı. Biz P K atıyoruz. Senin kilin bitince söyle. Sola koş altmışını uzat. Respana devam et. Paradaysa devam et bas. kırk beş at sonra.
Zaten bir şey vermedi.
kırk beş at. kırk beş at. kırk beş at. Biz tek oyna. Biz tek oyna. F dokuz level. Sağda yetmiş bas.
Aman eyim.
Aman koyayım kimse gelmedi. Stopla şunu.
Ben de nereye vurduruyor ki? İlerisi var, geri gel. Geri geri mage.
Bak bak şurası var. Biz de tek biz de tek. <laughs> Geri gel geri gel geri gel. Dönme geri yürü altmış. Bas. Buradakiler. Geri gel.
Ben de diyorum bu kime vurduruyor amına? Etrafta adam arıyorum ben de.
<laughs>
Kimse gelmedi diyorsun. <laughs>
Git geri. Oğlum kırk bir tane bir ne demek ya?
otuz dört de bana gelmiş.
beş yüz tane oldu amına koyayım bizde.
Gel soldan salak gibi gittik seviye üçleri sattık. Yarrak var. Dön sağla yaklaş. Toz at. Piç lan bunun haberini alanlar var ya şeytan amına koyayım ya. Bence G M mi ne amına koyayım? Z T oyna.
Kim o?
Topladılar beş enden beş buçuk enden seviye beşlere.
Evet.
Toz at.
Seviye beşleri mi?
Koş sola. Seviye beş diyorum ya seviye üçlere. Devam et. Sağına dön yetmiş. Bas. Ma sola koş yürü. Şuraya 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 şuraya. Gel önüme gel.
Şuraya şuraya.
Hazır. Devam et. Yürü altmışını uzat. Devam et. Açık tut bas. Arkasına devam et yürü.
O bizim agresif değil mi?
Arkasına yürü devam et. Z T oyna içine. Kafanı salla ben aldım altıyı bana gel. Respawn'a dön.
Tam sol arka kule tarafı.
Respawn'a dön. Çıkış hazır yetmiş. Bas oraya. beş at.
Nereye basıyoruz anlayamadım.
Lan şura şura çite lan çite çite. Gel lan geri.
Çok ses çıktı kanka ya.
Yaptın. Beyler Odin bak şikayet ediyor sizi.
Lütfen yani.
Amına sus. <laughs>
Rayvax senin kaç kilon oldu?
Oo.
Kanka hemen bakıyorum.
Bitmiştir la.
on var.
Tamam orada zaten dört dakika
Tamam son tur mu sana?
Yok on derken yani on tane kesmişiz de kaçıncı tur hatırlamıyorum.
var.
Tamam koş önüne yetmiş sağlı. Bas. Siktirin gidin şimdi.
Ben yokum.
kırk beş at. Sen olmasan da olur kanka kestik. Gel şimdi yaklaş tekrar yürü altmışını uzat. Koş koş T P yap yürü. Sağlı. Bas oraya.
Sinan oynat biraz ya.
Z T oyna. Z T oyna.
Darla, darlatalım Sinan'ı.
Z T oyna. Koş sağlı yaklaş yaklaş.
Yaşamasın ipne.
Bir Z T oyna. Z T oyna. Z Z Z Z Z Z. Gel bana şimdi arkana gel.
Ice'lar geliyor herhalde arkası.
Bana gel boğul ortası var. Koş boğul ortasına yaklaş.
Bak arkamızdan Ice'lar geliyor.
Yürü altmışını uzat. Devam et. Tamam dön arkana yürü Ice'lara.
Tam arkana Ice geliyor.
Arkana arkana yürü Ice'lara yürü. Yürü. Oğlum Magela darlıyor ki baksana.
Aman mağara girmişler lan.
Dön geri dön geri dön geri dön geri dön. Respana baksana şuraya şuraya şuraya. Şuraya bak. Hadi lan şunlar gitmeden yürü. Sağa dön yazdı. Tekle şunu. Hani oğlum sağda bir şey yok. Koş solda yaklaş. Burada kimse yok ya. Z T oyna.
İlbey, Cilbey. Son dört dakikada adamı bitiren de salacağız. Bitiyor.
Arkana dön o zaman. Gel boğul içine gel. Gel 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 gel. Biraz sağlıyor şöyle içeri doğru.
Sol, sol, sol pezemekler, sol.
Sağ geliyor.
Dön sana altmış. Yaklaş yaklaş. Koş tepeye doğru. Bas. kırk beş at sonra.
Merhaba Ice ailesi.
kırk beş at kırk beş at kırk beş at. Devam et arkasına yürü.
Tepedeler. Allah'ıma oradalar.
Tepeye çık tepeye tepeye tepeye.
Koşun.
Koş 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 koş. Toz at toz at toz at toz at.
Koşun. Abi geldiler abi.
Durdurma durdurma durdurma. S V bitti. Senin belanı sikim. S V S C ver. Koş sen vurdun sen
Koş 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 vur.
Koş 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 koş
vurdun sen vurdun.
Koş.
yetmiş. Vur.
Vur.
Ay, devam et ileri altmış.
İçinden geç.
Yürü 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 aşağı. Sağlı gel sağlı gel. Sağlı sağlı toplu altmış vur.
Vur sağ vur.
Ver lan S V S C.
<laughs> Ben seveceğim.
<laughs> Yo yo sende kalsın. Allah belanı versin seni.
Öldüm amına.
Allah belanı. Arka vurdu.
Hep aç gözlüğün yüzünden öldük. <laughs>
Kanka sekiz kill kalmış. Ondan sonra salarız bitmiyorsa da.
Alacağız abi hemen hemen hemen. Hemen başla.
Zaten gene.
Başkan başkan.
Çek beni çek. Bir yere çekin beyler.
Ulan başkanı da gitti. Aldım ben seni.
Aldım ikiyi. Neresi var?
Aldım bayrağı. Karşı karşı kuleye karşı
Karşı tepe var.
Kanka
tepeye gideceğiz. Sol tepe sol tepe gel.
Gel benimle.
Haydi.
Sol... Oğlum daha yeni tepe dolu ha. Daha yeni vurduğumuz yer.
Haydi.
Sol da vardı sanki ya.
Orası şurası değil mi işte?
Ha sol taraf değil mi oğlum? Sol topluyor.
Saçmalama o değil. Haritayı da bilmiyorsun ya.
karşımız.
Gel önüne yürü altmış bas. yetmiş at sonra.
Kör gözüne sokayım. Oh ölmeseler öldük.
Adam taşak geçti bizle. Adam bilerek vurdurmadı ya.
Fark eden bir şey olmadı ki amına.
Ben altmış atsam ölmezdi ya. yetmiş attım.
Ya biz senin yapacağın iş.
Vallahi.
Altı bir de alsana.
Oğlum aynı yere düşüyorum ya.
T P yapın.
Nereye gidiyorsunuz amına koyayım?
Ben o çeken bir daha çeksin.
A Ice alacağım bekle.
Kimdi?
Ice'lar bowl ortasına vuracaklar.
Geri gel,
Arkanda üç beş kişi var.
Oğlum.
geri gel, geri gel, geri gel.
Bekle bekle ben alacağım ben alacağım birazdan.
Hadi oğlum herkes burada, bir sen yoksun.
Alma alma, herkes burada.
Al aldım.
Haydi.
Onlar öldü dayı, onlar öldü.
Sen buradan direkt kuleye tepeye yürüdü. Tepe şu tepe değil mi kaçtı?
Buraya gel, buraya. Aynen, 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 aynen. Doğru söylüyor bak. Gel buraya.
Oldu, oldu.
Tozat adam bak ki hadi sekiz kilo kalmış, gel buraya.
üç.
Sen arkada dur kanka.
Sen soldan gir.
Gel. Gel sola, gel sola. Yo yo oraya gitme. Gel sola, gel sola, gel sola.
Sol alttan sen gir. Sol alttan gir.
Endini yatır, endini yatır. Tekle şunu. Geri gel. Koş tepeye yaklaş şimdi, soldan yürü, soldan yürü, soldan yürü. Tozat. Koş sağ üstü altmış bas. Arkasına yürü.
Senin
Ben ice yedim. Bir C C atsan oynarım. yetmişine yaklaş. Bas res bana yetmiş.
Allah belanı versin.
Şey yok ki.
Z T oyna.
üç üç.
Çık geri. Asas geldi, çık.
Kankam bitti, elinize sağlık.
Bitti mi? Hepsi bitti mi beş x'in?
Aynen.
İyi baba.
Oy amına koyayım.
S.
Son at o zaman.
S Bremen'la.
Ben sonra çekin lan.
Aldım pezevenklerin elinden seni.
Allah eline sağlık.
Es baba bir Maradona gelin, bir istişare yapalım abi.
Teşekkürler.
Ula ula yanlışlıkla boğul atladım.
Ananı sikeyim Maradona.